Fizik temelde enerjiyi ve maddeyle ilişkisini inceleyen bilim dalı. Mesela taşı hangi kuvvetle, hangi açıyla fırlattık, ne kadar uzağa düşeceğini tahmin edebiliriz teoride. Taş avucumuzu dolduracak kadar büyükse bununla klasik fizik ilgileniyor. Atomu oluşturan parçalardan mesela elektronun hareketini ise klasik fizik değil kuantum mekaniği inceliyor. Ne fark var? Çok fark var. Beyin yakma sürecine geçmeden önce bir not: bu kanala abone oldunuz değil mi? Avucumuzdaki taş gibi somut ve elle tutulan örneklerde klasik fizik tamamen sebep-sonuç ilişkisi içinde işliyor. İlk haliyle ilgili yeterince veri varsa ileride ne olacağını gayet net bir biçimde hesaplayabiliyorlar. Bunun için momentum denen kavrama ihtiyaç var. İtki diye anılan bu özellik taşın hızı ve kütlesinin çarpımıyla tarif ediliyor. Yani taşın nereye düşeceğini, momentumunu, yönü biliyorsanız hesaplayabilirsiniz. Elektronsa tahmin edilemiyor. Elektronun konumu ve momentumu hakkında sadece ihtimalleri sıralayabiliyorsunuz. Yani kesinlik yok, sebep-sonuç ilişkisi yok. Çünkü atomaltı parçacıklar hem dalga gibi ilerliyor hem de gözlem yaptığınızda sanki tek tek atılmış gibi iz bırakıyor. Dalga fonksiyonu çöküyor. Klasik fizikte maddenin enerjisi devamlı transfer edilebilir, parçacıklar her enerji düzeyine sahip olabilir. Kuantum mekaniğinde ise herkes öyle her miktarda enerji düzeyi taşıyamaz. Parçacığın enerjisi onun özeli. Enerji düzeyi ihtimalleriyle sınırlı. Sadece belli enerji düzeylerine sahip olabilir. Buna elektronun kuantize enerji düzeyi deniyor. Atomaltı parçacıkların iki özelliği var ki Einstein ömrünün son demlerinde netleştirmek için çok uğraşmış. Çünkü mantığı kabul etmemiş ama başaramamış. Hala da izah edilmiyor. Sadece bu özellikler biliniyor ve kullanılıyor. Biliniyor demeyelim de varsayılıyor ve varsayılması işe yarıyor. Birincisi süperpozisyon. Elektronun yeri, momentumu hakkında gözlemleyene kadar diyeceğimiz tek şey var. Olabileceği bütün pozisyonların hepsine birden sahiptir. Yani kedi hem ölüdür hem de canlıdır. Ne zamana kadar? Biz gözlem yapıncaya kadar. Bu bir ön kabul. Bu ön kabul sayesinde görüntüleme teknolojilerinden kuantum bilgisayarlara ve kuantum haberleşme deneylerine kadar birçok fayda sağlanıyor. İkinci özellik ise entanglement diye literatürde geçen, bizde dolanıklık ismini verdiğimiz durum.
Bir şekilde yolları kesişmiş iki parçacıktan birinin gözlemlenmesi halinde diğeri hakkında bilgi sahibi olabiliyorsunuz. Dolanık parçacık evrenin en uzak köşesinde de olsa iki parçacık arasında zamandan ve mekandan bağımsız bir ilişki var. Şöyle de diyebiliriz, dolanık parçacıklardan birini gözlemlediğinizde diğeri evrenin öbür ucunda olsa bile anında bu gözlemden haberdar oluyor ve biz öbürü hakkında fikir ediniyoruz. Süperpozisyon, yani olası hallerin hepsini içeren süper hal ortadan kalkıyor. Yani klasik fizikte aşılamayacağı varsayılan ışık hızı da mekansallık, yerellik de ortadan kalkıyor. Atom altı parçacık olan fotonları bir perdedeki iki ince ve paralel yarıktan geçirdiğimizde perdenin arkasındaki panoda iz bırakmalarını temin edelim. Biz gözlem yapana dek arka panoda dalgalar gelmiş gibi bir iz oluşuyor. Ama gözlem yapınca hepsi birden parçacık şeklinde iz bırakıyor. Bu da parçacıkları hem dalga hem de parça parça ilerleyen nesneler olarak kabul etmemize yol açıyor. Hem momentumlarını hem de pozisyonlarını aynı anda bilemeyecek olmamız kesin bir kural. Buna Heisenberg belirsizlik ilkesi deniyor. Makro, yani büyük, yani elle tutulur diyebileceğimiz nesne ve mesafelerde olup bitenler klasik fiziğin alanı. Sebep-sonuç ilişkisi sarsılmaz bir şekilde sabit ve öngörülebilir doğru veriyle hesap yapınca. Atom altı parçacıklarda ise sebep-sonuç ilişkisi değil, ihtimaller var. Kuantum deneylerinde bu teoriyi kullanan cihazlarda işte bu ihtimaller ve insanoğluna garip gelen özellikler kullanılıyor. Klasik bilgisayarda bit, kuantum bilgisayarında qubit kullanılıyor. Kendisi parçacıkmış gibi kuantum özellikleri taşıdığı varsayılıyor ama parçacık değil aslında. Bilgi içeren kuantum sistemi. bir sıfır şeklinde ilerleyen klasik bilgisayarın bitleriyle kıyaslanınca süperpozisyon sayesinde qubit muazzam büyüklükte hesapları muazzam bir hızda yapabilmeyi sağlıyor. Yani qubit hem sıfır hem de bir halinde doğru ortamı yakalayınca, yani kuantum gate'in, kuantum kapısının içinden geçirilince klasik bilgisayarın bir sıfırlar şeklinde sırayla yaptığı işlemleri bir anda gerçekleştiriyor. Kuantum bilgisayarı halihazırda var. Milyarlarca dolar harcanıyor bunu geliştirmek için. Ama harcı alem olması için daha vakit var. Yani şu anda çok pahalı ve pratik değil. Ama işlem hızı ve boyutları dünyanın ufkunu açacak, eli kulağında. Haberleşme sistemleri, M R I gibi tıbbi görüntüleme cihazları hep quantum mekaniğinin imkanlarından yararlanılarak geliştirildi ama quantum mekaniği ile klasik fiziği birleştiren bir teori hala ortaya çıkmadı.
Elektronu, protonu asla ve kat'a öngöremiyorlar. Neden öyle olduğunu da kimse bilmiyor.